Opax, geleceğinizin güvenliği için çalışıyoruz.
Merhabalar değerli bayilerimiz ve sevgili Opax kullanıcıları. Bugünkü videomuzda ARD-575 Wi-Fi alarm sistemimizin sim kart ile internete bağlama şeklini göstereceğiz. Sim kart ile GPRS internete bağlama şeklini göstereceğiz. İlk önce mobil uygulamamızı açıyoruz. Opax GSM Alarm mobil uygulamamızı açıyoruz. Uygulamamızın içerisinde siz de ilk defa eklediğiniz için listemiz boş olarak çıkacak. Sağ üst köşedeki artı işaretine tıklıyoruz. Cihazımızı sim kart ile cep telefonumuza ekleyeceğimiz için ilk önce bir takım ayarlar yapmamız gerekecek. Bunun için ise cihaz sayfamızda internetli alarm panelleri kısmında Mobile Network Alarm kısmını seçip ardından cihazımıza ilk önce içerisine taktığımız sim kartın ayarlarını yapmamız gerekecek. Hemen altta bulunan APN bağlantı ayarlarını seçiyoruz. Burada cihazımızın en üst kısımda sim kart numarasını, telefon numarasını yazıyoruz. Başında sıfırla beraber. Hemen altında panelimizin program şifresini giriyoruz. 6 tane 8. Hemen altında APN bağlantı ismini internet olarak giriyoruz. Bu tüm operatörlerde bağlantı ismi internet olarak geçiyor. APN kullanıcı adı Vodafone kullanıyorsanız Vodafone ve şifresi de Vodafone. Turkcell kullanıyorsanız APN kullanıcı adı boş ve şifresi de boş. Eğer ki Türk Telekom kullanıyorsanız yine aynı şekilde APN ve APN ismi ve şifresi boş şekilde geliyor. Şimdi benim hattım Vodafone olduğu için ben Vodafone olarak kullanacağım. Hemen Vodafone olarak giriyorum. Ve bunu panelime SMS olarak göndereceğim. Alttan hemen gönder imlecine tıklıyorum. Ve SMS sayfasına yönlendiriyor bizi. SMS'i gönderiyorum. SMS'imi gönderdim. Evet. Panel tekrar bana alarm sistemi APN ayarlarının başarılı olduğunu successfully yaptığım ayarların aynısını bana başarılı olarak gönderiyor. Panelimizin üzerinde bu ayarı yaptıktan sonra program şifresi olan 6 tane 8 giriyoruz.
OK basıyoruz ve ardından 15. sekmemizde bulunan network ayarlarımızı network'ümüz aktif olacak. Wi-Fi'miz duruma göre Wi-Fi'den tanıtacaksanız aktif. Eğer ki mobil uygulama üzerinden kullanacaksak, sim kart ile kullanacaksak pasif ve mobil kısmı aktif olacak şekilde ayarladıktan sonra programımızdan çıkıyoruz. Ve daha sonra bu ayarı yaptıktan sonra cihazımızın hemen şebeke simgesinin yanında G harfi ve ok işaretlerinin çıktığını ve bu işaretlerin alarm sistemimizin içerisindeki sim kartının internetinden faydalanabildiğini görmekteyiz. Bu işaretler çıkmazsa şayet alarm sistemimiz sim karttan internet alamamış oluyor. Bu kısma kadar geldikten sonra hemen yine alarm sistemimizin uygulamasında sağ üst köşedeki artı işaretine tıklayarak yine mobil network alarm kısmına girerek hemen altta bulunan internete bağlı panel ekle imlecine tıklayıp burada karşımıza 3 tane seçenek geliyor. Hemen şurada sağ köşede barkod okutma işaretimiz çıkıyor. Ona basarak cihazımızın arka kısmında bulunan kare barkodunu okutuyoruz. Ve uygulamamız kare barkoddan aldığı bilgileri okuduktan sonra cihazımızın ID ve e-mail bilgileri ekranımıza düştükten sonra cihaz ekle imlecine tıklayarak cihazımızın programa eklenmesini bekliyoruz. Başarıyla eklendi. Cihazımız Opax 575 olarak şurada gördüğünüz gibi en üst sırada çıkmış bulunmakta. Hemen cihazımızda birkaç işlem yapalım. Alarmımızı kuralım.
Alarmınız kuruldu.
Evet, alarmımız devrede ve arkasından hemen bize de alarmımızın kurulduğuna dair mobil uygulamamızdan bildirim düşmekte. Pasif yapalım.
Alarmınız iptal edildi.
Evet, alarmımız iptal edildiğinde burada görmekteyiz. Programımızda aynı zamanda işte ev içi kurulum, otomatik kurma açma, siren çaldır, siren sustur, cihaz ayarları, işte akıllı priz, kumanda, dedektör, bütün bunların ayarları yapılabilmekte. Yani bölgelerimizin durumu, dedektörlerimizin durumu. Buradan dedektörlerimize basılı tutarak isim de verebilmekteyiz aynı zamanda içine girerek. İşte bölge tanıtım durumu, eğer ki varsa içerisinde bir dedektör birinci bölgemizde tanıtılmış olarak görmekteyiz. Bölge ismi, bölge 1. Bunu isterseniz içine girip değiştirebilirsiniz şuradan. Cihazımızın buna benzer Çeşitli ayarları, özellikleri bulunmakta. Bunlarla ilgili, diğer ayarlarla ilgili videolarımız devam edecek. Bizi izlemeye devam edin, takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.